Arkadaşlar bugün sizinle beraber C kaydında altın ayıyı açmaya çalışıyoruz. Parkuru yapmaya çalışacağız.
Ben almayayım. Ablacığım ben almayayım. Al. Ben almayayım ya da alayım alayım alayım. Yes.
Hemen başlayalım. Arkadan da videomu izliyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet, hemen şöyle. Tüh be, olmadı.
Yes. Abi bak. Gene de.
Hemen şöyle. Buradan da direkt şöyle atlayalım. Direkt şuradan sarı yerden de atlayabiliriz arkadaşlar diyecektim ve düştüm. Çok güzel. Şimdi devam edelim hemen. Şöyle. Evet, hemen şöyle. Ya ben ben değişik hareketler denediğim için arkadaşlar abone ve beğeni atmayı unutmayın. Sizin istediğiniz kostüm yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz kostümleri alabilirim. Ve düştüm. Arkadan gelen sesi merak ediyorsanız koltuğum gıcırdıyor. Evet, şimdi devam ediyoruz. Hemen şöyle atlayalım. Evet, oldu. Şuradan şuna, buradan böyle. Arkadaşlar burada daha demin gösterdiğim gibi eğer kısa yol yapmak istiyorsanız buraya. Ama eğer tehlikeli olmasın ben acemiyim diyorsanız o kırmızı yerden atladığınız şu karşıdaki eve atlayın. Oradan da buraya A B A B yapın ve buradan böyle.
Abi iki yandan da geldi.
Hemen şöyle. Şuradan direkt şöyle atlayalım. Şöyle atladık. Hop. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Buradan şöyle atlayalım. Abo! Wow! Nereye gidiyor? Hemen şöyle çıktık. Buradan böyle, buradan böyle, buradan da böyle. Buradan direkt şöyle. Buradan da böyle. Evet arkadaşlar, şimdi daha deminki gibi yaptığım gibi yapmayacağız. Göbek desteği <laughs> yapalım. Şimdi şu uçtan deneyince tek atıyormuşuz. Evet öyle oldu da zaten. Uf, düşüyordum. Hemen şöyle şuradan böyle. Şimdi burada ya aşağı inenler oluyor, ya şu pencereden deneyenler oluyor. Ha, benim klasiğim şudur. Buradan A yaptın, buradan böyle yapacaksın. Her zaman ol, oluyor. Ama acemiler yapabilir mi bilmiyorum. Buradan da böyle. Oh my god. Peh, çıktık. Şimdi burada biraz hızlı olacağım çünkü ben burayı yavaş bitiriyorum. Hızlı yapmaya çalışacağım. Abi çık, tırmanır mısın artık? Neyse. Abi tek böyle mi deneyeceğiz? Bak ya. Abi bana ne oluyor? Ha. Oldu. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık, hem de aşırı yanlış yaptık. Neyse ben buraya geçmeyi yapabilirim artık. Yapabilirim dedim, yapamadım var ya. Şansım o kadar kötü.
Yine mi kaybettim ya?
Evet hemen şuradan.
Beşte parlak.
Evet hemen şöyle. Hemen şöyle de geçtik. Buradan böyle yaptık. Böyle. Hop böyle. Buradan böyle. Şuradan böyle. Buradan böyle atlayabilirsiniz kısa yol istiyorsanız. Buradan göbek desteği yapın. Çıktı. Ben oraya atlamaya uğraşmayacağım. Buradan böyle göbek desteği yaptım. Buraya atladım. Sonra buradan göbek desteği yap. Kuma zıpladım buradan. Sonra buradan böyle. Buraya atla. Buradan böyle ve böyle. Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Burası. Hep iki kere. Hep iki kere atlayın. Bakın görüyorsunuz kendisi dokunmadı. Oyunun yapımcısında mı hata var? Ben anlamıyorum. Evlerden buraya çıkın arkadaşlar. Buradan böyle geldiniz. Buradan şöyle yapın. Gene buraya geldik ama burası kolay. Buradan böyle. Şimdi burada gene aynı taktik. Burada da aynı taktik.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar böyle geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüyorsunuz altın ayı da aldık. Görüşürüz. Bay bay.